Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kısa bir video olabilir. Burada bunun ne olduğunu soruyorsanız kemer arabadayım. Arkadaşlar bugün Hoptimum'a gittik. Ve böyle bir göz jelibon bulduk bakın. Ve zaten şurası çatlamıştı, bakayım neredeydi. Aman aman bulamadım. Arkadaşlar bulamadım valla. Şimdi açacağım, göreceksiniz ısırdıktan sonra. Ay açılmıyor. Açıl. Ha. Arkadaşlar bakın burası. Gözükmüyor anne.
Efendim?
Açabilir misin diyecektim ama.
Ne, ışığı mı?
Şunu. Jelibonu.
Bir dakika aşkım. Ama ben şimdi araba kolunu nasıl açacağım?
Arkadaşlar açılmıyor.
Ver bakalım.
Al bakalım. Arkadaşlar burada hiç açılmıyor. Anneme verdim o yüzden. Açıyor anneciğim. Güçlü anneciğim açıyor. Açtın mı?
Iy, al bakalım. <laughs>
Arkadaşlar annem açmış. Şöyle bir kokusu. O dokunuşu çok kötü. İşte iğrenç.
Aa, oradan çıkmış.
İşte yapış yapış arkadaşlar. Bakın böyle. Wow. İşte şöyle yapış yapış. Şimdi bakayım ben bunu ısırıyorum bir parça. İçinden çilekli jel çıktı. Göz bu arada arkadaşlar bu. Bakalım bir şey deneyecektim. Şöyle bir gözünü kapatıyorlar, tamam mı? Şöyle yiyorlar onu. Gözleri sarıyorlar. Bunu lensle yaptıklarını tabii ki de bilmelisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Arkadaşlar çok tadı bir değişik bir mesela. Yapış yapış oluyor ilk başta, sonra böyle gıcık gıcık oluyor. Sonra yiyince burada arkadaşlar çilek kokuyordu. Sonra böyle yiyince böyle tadı güzel ama böyle vıcık vıcık yani. Arkadaşlar ay böyle vıcık vıcık arkadaşlar. Çok da kaygan. Görüşürüz arkadaşlar. Benim size söylemek istediğim ve eğlenceli bir haber. Burada arkadaşlar burada kaç gündür onu istiyordum. Haberiniz olsun. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın bu kadar şey alıyoruz. Yiyoruz bakın tadıyoruz. Belki kusacak bir şeydir. Abone olmayı unutmayın bu yüzden. Bakın sizin için neler neler çekiyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.